Merhaba arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Android TV televizyonumuzu nasıl hızlandırabiliriz, bunun bilgilendirmesini yapacağım. Şimdi arkadaşlar adım adım uygulamalı olarak hep beraber yapacağız. Hazırsanız televizyonun karşısına geçin, kumandanızı elinize alın, beraberce yapmaya başlayalım. İlk yapmamız gereken şey televizyonumuzda, ana ekranımızda sağ tarafa doğru gelerek burada görmüş olduğunuz sağ tarafta çark işareti olan ayarlar sekmesine bir kez tıklayıp ayarlar sekmesine giriyoruz. Sonrasında aşağıya doğru inerek sistem <clears throat> yazan yere gelip bir kez okeyliyoruz. Bizi farklı bir bölüme atıyor. Burada hakkında yazan sekmenin üzerine gelip bir kez de bunu okeyliyoruz. Burada açılan yerden geliştirici seçeneklerini açacağız arkadaşlar. Aşağıya doğru inerek Android TV OS derlemesi yazan sekmeyi bulup bunun üzerindeyken kumandamızdan 7 kez okeyliyoruz. Beraber yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın artık bir geliştiricisiniz dedi. Sekmeyi bu şu anda açmış bulunuyoruz. Buradan bir kez geri geliyoruz. Hatta ana ekrana tekrar gelelim. Çünkü geliştirici seçenekleri iki yerde görünecek. Bunların da nerede olduğunu göstereyim hemen hızlı bir şekilde. Birincisi tekrar ayarlar sekmesine gelip bir kez okeyliyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Tekrar sistem yazan yere bir kez okeyliyoruz. Buradan aşağıya inerek bakın burada geliştirici seçenekleri aktif hale geldi. Daha öncesinde bu sekme yoktu. Diğer ikinci ulaşabileceğimiz yer orası daha kısa, daha hızlı. Tekrar ayarlar sekmesine geliyoruz. Yalnız burada ayarlar sekmesinin içerisine giriş yapmıyoruz. Bu şekilde üzerindeyken aşağıya doğru iniyoruz yön tuşlarıyla. Bakın burada geliştirici seçenekleri etkin yazıyor. Bunun üzerine gelip kumandamızdan bir kez okeyliyoruz ve geliştirici seçeneklerinin içerisine girmiş olduk. Buradan televizyonumuzu hızlandırabileceğimiz <clears throat> yerleri bulmak için aşağıya doğru iniyoruz. Burada arkadaşlar sadece 4 yerde değişiklik yapacağız. Diğer bilmediğimiz yerlerde oynama yapmazsak daha iyi olur. Çünkü televizyonumuzun bütün ayarlarını bozmuş olabiliriz. Burada pencere animasyonu ölçeği yazan yere gelip bir kez okeyliyoruz. Bizi yan tarafa atıyor. Burada animasyon ölçeği 1x yazıyor. Bunu bir kez aşağıya alıp animasyon ölçeği 0.0,5x yazan yere gelip bir kez tıklıyoruz. Hemen altında geçiş animasyonu ölçeği var. Yine aynı şekilde burayı da 0,5 yapıyoruz. Hemen altında animatör süresi ölçeği var. Bunu da aynı şekilde yine 0,5x yapıyoruz. Son ayar olarak da aşağıya doğru iniyoruz tekrardan.
Burada arkadaşlar arka plan işlem sınırı var. Şu anda bu televizyon standart sınır işaretli. Bunu da bir kez okeyledikten sonra aşağıya doğru inerek en çok iki işlem olan kısmı okeyledikten sonra televizyonumuzu hızlandırmak için yapmamız gereken bütün ayarları yapmış olduk. Şimdi görseline geçelim. Ana ekrana geliyoruz. Arkadaşlar şunu da belirtmek isterim, bu önemli. Bu yapmış olduğumuz işlem internet üzerinde uygulamalarda Netflix'te video ararken veyahut da Netflix, YouTube, işte Prime Video gibi alanlarda gezinme yaparken %50, %40 oranında bir hızlandırma sağlar. Ancak ulusal kanalların yani TRT1, TRT2, Show, ATV gibi kanalların geçişinde herhangi bir hızlandırma yapmaz. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar ana ekrandayız. Bir kez aşağı indim. Bakın yön tuşlarında sağa doğru bir kez basılı tutacağım. Hızlı görüyorsunuz ne kadar hızlandı. Arkadaşlar siz de bunları deneyimledikten sonra düşüncelerinizi yorumlar kısmına lütfen belirtiniz. Videoyu da beğenirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.